yine devam et. Hani hiç olmak istemiyorum seni. Yorgunsun da biliyorum. Ama bir tip yalı çarpımından devam etmek isterim aslında. Hani hayatını değiştiren müthiş bir proje ve müthiş de oynuyoruz. Evet. Ve hemen başka bir dizi yaptım. Çıkartacağım. Ve şimdi reklam çektirdim. Kariyerine nasıl devam etmek istiyorsun? Işte böyle. Yani böyle güzel projeler denk geldiği sürece <laughs> umarım da hep böyle denk gelir. Vakit öldürüyoruz işte. Harika. <laughs> Peki o zaman Afra Saraçoğlu'nu şöyle sorsam. Hani Afra Saraçoğlu dediğimde, birlikte de şu an bir çok güzel giden senaryoda da birlikte iyisiniz. Ama evet. hakkınızda da bazı iddialar var. Hani en azından sette birlikte vakitli, çok güzel giden senaryoda Tek hani boşluklarınızda ayrı ayrı mı vakit geçiriyorsunuz? Ha yani en azından bu şekilde bir cevap alsak. Bir şekilde vakit geçiriyoruz. Yani. <laughs> İyi <gülüyor> mi kötü mü